Arkadaşlar evet, bugün yapımlar karşınızdayız arkadaşlar. Bugün PvP kapışmalarımız yeni serimiz olacak. Kapışması oynayacağız. PvP, evet, yes, PvP. Yes ve ilk rakibimiz geliyor. Bir kuş susarsa daha iyi olabilir. İlk rakibimiz kim bakalım şuradan. Hadi hadi, adam orada, adam orada, adam orada. Orada ne yapıyor adam? Çılgın adam, çılgınsın ben. Çılgınsın ben. Hop, ekranı kaydırdım. Lan nerede adam? Tek yedin. Tek yedin. Şuraya bir join'i koyup PvP'ye girelim. Ha, koyup zehir falan var. Zehir yiyince uyuz oluyorum ya. Hadi bir... Aynen ya, zehir yiyince uyuz oluyorum. Bak bak, ibne zehirle geliyor. Ah, vurdum. Ne olacak? Ben sana zehir mi atayım şimdi? O yine vurduk. Yok zehir. Bir de zehir atarsak bu iş biter. Çok güzel. Şimdi adam bize yakınlaşmaması lazım. Bak bak, o da bize zehir atmaya geliyor. Kardeş bana da bas. Bas bas amına, bana da bas. Ya ben öleceğim ya. Bak bak şerefsize bak. Bana da aa, za bana da bastı bak. Za bana da bastı. Za bana da bastı. Ya git tamam. Kardeşim olmuyor. Sana bir atmak istiyorum, olmuyor çünkü. Böyle şeyler olmuyor biliyorsun ha. Hayır. Kurtuldum, dur dur dur. Allah kurtuldum. Zehir de bitiyor. Kardeşim zehirsiz bir kapışma olsun Allah rızası. Allah ok yersen sıçarım. Ok atma. Ne oldu, okum mu bitti abi, bitmemiş lan. Hala mı zehir var? Allah seni. Siktir git. Aman. Aa, tek yiyecek. Vallahi tek yiyecek. Ya sikeyim artık. Seni ya, gel buraya. Ya gel gel gel. Amına kodum gel.
Ah, ne oldu? Mal. Ne oldu mal? Arkadaşlar bak şu benim eski skinim bak bu. Eskisi ama bayağı yani bayağı bayağı hardcore bayağıydı. Abi girmeyecektim ben. Abi şu iksir var ya, en uzun olduğum şey o ya. Bir de o yarım dakikamı iksir. Oha lan. Nasıl vurduk? Adam orada şu an. Aa, nerede adam? Adam nerede? Göremiyorum. Adamı, o adamı yemişti, direkt 100 oldu. Amına kodum, siktir git. Ya siktir git, kendine de bastı zaten. Amına oğlu. Ya siktir git, öleceksin. Onun amı o öldürecek beni. Amına. Adam önümde savaşıyor. Ve gitti. Yeah, XX Pro bilmem ne XX. Şu aynı şova geçeceğim çünkü zehirden hiç uyuz oluyorum zehire. Ne diyor? Hiçbir şey demiyor. Ne diyor? Server restart'ı server restartlanmış herhalde. Koy, adam girdi, ben niye giremedim? Bir dakika, ben hala şeyde miyim? Ha tamam, şimdi girdim. Gel buraya. Gel buraya kıllı bebek. Gel buraya. Aa, bunu seviyorum. Rage attı. Ve ilk yenilmemiz. Evet. İlk mağlubiyetimizi aldık. Evet, ilk mağlubiyeti aldık. Adam beni zaten öldüremeseydi onu söverdim. Arkadaşlar ben buna göre çünkü leş gibi, leş gibi, yemin ediyorum leş gibi uyuz oluyorum ya. Anladın ya, yanlış şeye girdim. Hayır, girmeyin o. Girmeyin o. Ah. Tamam, bekliyorum taliplerimi, bekliyorum taliplerimi. Taliplerimi bekliyorum. Haydi oğlum, haydi haydi haydi, come on come on. Hadi come on. Arkadaşlar ve yakında güzel bir şey. O yine bu adam. Yine yenildiğimiz adam. Gel gel. Gel amına kodum, gel gel. Sen beni nasıl yenersin, gel gel. Ha, sen beni nasıl yenersin lan? Yenemezsin, anlıyor musun? Anlıyor musun? Yenemezsin. Ben o an nasıl ürünü daha yeni çıktık. Ha tamam, join oldu. Çünkü ben XXX Pro XXX ama kesin ve içime bir his oldu, buna yenileceğim. İçime bir his oldu. Ve arkadaşlar şu yuvarlak şeyi küçültmeyi biliyorum. Ha yine bu adam ya. Hep bu geliyor.
Ha, siktir. Oha rek. Onun mı? Rekt attı. Rekt rekt rekt. Biz de attık. Ya hayır. Ama benim 10'du, onun 20. Yani onun iki kalbi vardı. Benim bir kalbim var. Ama yine iyi dayandım yani. Aa dur. Turnuvaya mı girelim? Turnuva ama turnuva sürüyor. Aa, Paint. Arkadaşlar bunu ilk defa oynuyorum. Bunu ilk defa oynuyorum şu an bunu. Paintball F5. Sizle birlikte girdim. Çünkü ne zaman baksam hep bunu istiyordu. Aa bak şu an bir kapı. Ben ses ne oldu? Ha. Zaten bunu oynadıktan sonra bitiririm arkadaşlar videoyu. Bak arkadaşlar mesela tıklıyordum ya yuvarlak bir şey, onu kaldırmayı buldum ve yakında videosu da gelecek. Hani nasıl kaldırdığımla. Biraz ses sıkalım da. Starting 5, 4, 3. Bu adamla kapışacağız herhalde. Hangi itemler veriyor? Bilmiyorum. Oo, my nigga. Aa, bu da çok ağaçlı be. Adam nerede? Büyük ihtimal köşededir de. Adam yok abi. Adam oradaymış, tamam gel. Oha oha, kar işliyor mu? Bu ne lan? Ya gel şuraya. Bu nasıl bir şey lan? Oha, canı doldurdu. Can götürüyor. Ve GG. Can götürüyor lan, bu çok saçma. Çok saçma. Statlarımıza bakalım. Statlarımıza bakalım. Şimdi bu ben bunu oynamadım zaten. Bir tekrar bakalım. Ama daha yukarı bakılmıyor herhalde. Aynen. Neyse arkadaşlar, bölümümüzün burada sonuna erelim. Güzel bir maçtı. Bir tane daha gitsem mi ya? Neyse ya da boşver. Güzel bir maçtı arkadaşlar. Video beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Daha çok istiyorsanız abone ol butonuna basabilirsiniz arkadaşlar. Ve bir dakika şunlara bakalım. Ha bunlar şey tamam. Bunları kim yaptı işin? Tamam. Şimdi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.